Selamun aleyküm Ne habersin sarı?
Abi. E ne yapalım, ben deyim. Bizi hiç kimse...
Bir dakika lan, ben ne yaptım? Seni ah mutfağa kaldın. Ha? Bu da
Ha, şimdi ne yapacaksın? Şimdi sen...
Hoppa. Lan ne yaptın? Salak. Şimdi ne yapacaksın? Gerizekalı mı ya?
Şimdi hepinizi öldüreceğim. Şuraya saatli bomba yerleştirmiştim. Hadi bakalım. Heh. Şimdi şuraya saklanalım.
Burada bir silah var şimdi. Kamufle oldum. Hemen şu silahı alalım.
Buna 2 yaşındaki bebek bile yakalanmaz.
Nereye sak? Neredesin? Buldum da senin bacağını. Kandırdım. Buradasın. Demiştim. Ama adamı öldürdü. Yani direkt pat. Bu ne lan? Paylanço gibi. Ha, bana paylanço mu dedin?
Bana saldırmaya
çalışma. O ne şey? Hayır hayır bekle. Senin yaptığın ufacık bebek yapmaz.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam beyler. 2. Ne diyorsun? Bunlar da hep birlikte konuşuyor ha. Yeni haliniz yakışıklı oldu. Evet arkadaşlar, şey diyecektim. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü atarsanız daha çok haberimiz olacak. Oley! Eğer bunları yaptıysanız hemen videoya geçelim. Ah, bugünlerde ne görevler var ya. Her zaman temiz bir insanım. Hı? Bunu anca benim gibi bir havalı yapabilirdi. Ben. Hı? Ha, her gün aynı işleri yapıyorum. Sanki cebimde de bir şey var. Oh, bu ne? Ha? Bu olamaz. Ha, hayır hayır. Bir daha eşyamı alma. Ve sonra buradan yürü git. Yine impostor oldum. Ha? İşte biri. Gel buraya. Ha? Seninle uğraşamayacağım.
Onlarla mı yok edeceğim?
Gerizekalı, burada güçlü olduğum belli zaten.
Yine güzel buldun daha. Salık sıkın sok bunu.
Bana nasıl vurursun sen?
Al al al. Ha, sana. Sen fazla oldun ama seni Mikrofon bende.
Evet, fazla oldum.
Li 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 bi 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 bi. Ha? O ne lan? Ha? Neredesin? Ha? Nerede bu? Ah, bıçağımı ver bana. Ah, abicim, abi, abi yalvarırım beni. Abi beni de. Ben bu özel gücü sevdim bayağı da. Selamun aleyküm. Doğruyu mu söylüyorsun? Sana yıldırım gücü gelmiş ha? Oo, bu çok iyi. İstediğin şeyi yağdırabiliyorsun. Ben keriz. Ben imposturdum. Mikrofon gitti ya. Ha? Ne oluyor? Sen bana nasıl saldıracaksın ya? Ah, çok canım yandı. Hadi görüşürüz kardeş, ben gidiyorum. İnşallah satrancın tüm taşları gelmemiştir. Ha? At. Hayır, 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 hayır. Bekle, sakinleş. Ha? Ha? Sen dost canlısın.
Sana bir isim.
Ah, mora ne olmuş öyle? Görmedim ama ne oldu? O ne lan?
Oğlum bak sen.
Ben kayayım oğlum. Bana bulaşma.
Mario vakti biraz.
Merak etmeyin, impostor değilim. Şimdi herkesi yakalayacağım. Selam sarı. Görüşürüz sarı. Hadi gidiyoruz. Mamma mia, al bunu ya. Benim karşı ı. Kim çıkacak oradan? Bak seni uyarıyorum. Seni yakalayacağım. İşte bu. Seni yakaladım. Görüşürüz. Herkesi yakalayacağım ben.
Kes, ben Luigi. Biz kardeşiz.
Biz kardeşiz.
Mario.
Olamaz.
Ben Mario. Şaka yaptım, ben Mario değilim. Sadece size şaka yaptım. Görüşürüz.